Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf soru bankamızın 6. Testiyle sizlerle beraberiz. Mavi testler bunlar. Biraz daha farklı tarzın yeni nesil diyebiliriz. Özgün diyebiliriz. A, tabi biraz daha ilk testimiz kolay. Kolay yeni nesil diyebiliriz bunlara. A kümesi verilmiş. A kümesinin elemanlarıyla oluşturulabilecek ikili permütasyonlardan birisi aşağıdakilerden hangisi değildir diye sorulmuş. İkili permütasyon demek, bu demek ikili sıralanışları demek. Farklı elemanlarla sıralanışları demek. O yüzden arkadaşlar D şıkkımızın olma ihtimali yok. D şıkkında iki tane D harfi sıralanmış. Özdeş nesneleri sıralamışlar. Diğerlerinin hepsinde farklı terimlerdir. İkinci soruda 5 farklı pantolon ve 7 farklı gömleği bulunan bir kişi her gün farklı pantolon ve gömlekle oluşturduğu bir kombin giyecekmiş. Her gün farklı pantolon giymeyecek. Kombini farklı olacak. Buna göre bu kişi yeni pantolon ve gömlek almadan her gün farklı bir kombinle en çok kaç hafta okula gidip gelebilir ya da nereye gidiyorsa artık. Şimdi normalde oluşturulabilecek ikililerin sayısı 5 çarpı 7'den dolayı 35'tir. 35 tane ikilisi var adamın. 35 tane sıralıları var. Peki bu 35 tane ikili bir haftanın 7 gün olduğunu biliyoruz. 35 bölü 7'den dolayı 5 hafta boyunca arkadaşlar yeni bir pantolon ve gömlek almadan iş yerine gidip gelebilir farklı kombinler giyerek. 4 öğretmen ve 4 öğrenci 4 kişi önde 4 kişi arkada olacak şekilde fotoğraf çektirecektir. Öğretmenler birbirinden ayrılmamak koşuluyla bu işlem kaç farklı şekilde yapılabilir diye sorulmuş. Şimdi elimizdeki kişi sayısı bizim arkadaşlar 8 ama 4 tanesi önde 4 tanesi arkada olacak. Öğretmenler mi öğrenciler mi? Bilmiyoruz. O yüzden sıralayabiliriz bunları. Kendi arasında yer değiştirebiliriz. Öğretmen, öğrenci, öğrenci, öğretmen de olabilir. Çarpım şu öğretmenler kendi arasında hiç ayrılmadan 4 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Öğrenciler de kendi arasında hiç yer değiştirmeden 4 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. O zaman cevabım 2 faktöriyel çarpım 4 faktöriyelin karesi yani Denizli olmuş olur. Dördüncü. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımızda 5 tane evli çift bir yarışmaya katılacaktır. Yarışmaya 3 kişi alınacak ve bu kişiler birbiriyle evli olmayacaktır. Buna göre yarışmaya girecek kişiler kaç farklı biçimde seçilebilir? Burada şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Öncelikle adam 3 kişi seçecek ama elinde 10 kişi var. Çünkü 5 tane evli çift demek 10 kişi demek. Şöyle durumları bir düşünelim. İlk seçeneği 10 farklı seçenekten birisidir. Şimdi birini seçti. Birini seçtiği zaman artık onun eşini, evli olduğu kimse onu bir daha seçemezsin. Yani aslında bir kişi seçerken 2 kişiyi 10 kişilik gruptan elemiş olursun. Geriye kaç kişim kaldı benim artık? 8 kişiden birini seçebilirim. Sonra bununla beraber de bir kişi yani eşini elemiş olacağım için geriye 6 kişilik seçeneğim kaldı. Yalnız bu gruptaki elemanların sayısının sıralanışları sonucu değiştirmeyecektir. Neden? Mesela gruba eleman seçtin. Önce 1'i, sonra 2'yi, sonra 3'ü seçtin. Önce 2'yi, sonra 1'i, sonra 3'ü seçsen ne olur ki? Kümenin terimleri değişir mi? Kümenin terimlerinin yerlerini değiştirmesi kümeyi değiştirir mi? Değiştirmez. O zaman ben bunları ne yapmam lazım? O tekrar permütasyon. Çünkü 3 tanesinin sıralanışları sonucu değiştirmeyecek.
Yukarısı 480 yaptı. Paydan zaten 3 faktöriyel, 3 faktöriyel de 6. 486'ya bölersek arkadaşlarım cevabın Ceyhan olduğunu görmüş oluruz. Beşinci soru. Hemen sayarak yapalım isterseniz. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Buraya 1 artı 1, 2, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5 yoldan geldi. 1 artı 2, 3, 3 artı 3, 6, 6 artı 4, 10, 10 artı 5, 15 yoldan geldi. İstersen sen tekrarlı yap. 1, 2, 3, 4, 5 sağa, 1, 2, 2 yukarı. Hemen 1, 2 gitmesi lazım. Sonra 1, 2, 3, 4 gitmesi lazım. 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelden yine sonucun 15 olduğunu görürsün. Ama bence şu işlem bütün durumlarda karşıma çıkacak. Her durumu çözebilen bir yöntem. Evet. Şekilde verilen 6 tane birim karenin içerisinde 0, 1, 2 rakamlarından yalnız bir yazılacaktır. Bu yerleştirmede her satır ve sütundaki rakamların toplamı 3'ün katı olacak şekilde kaç farklı yerleştirme yapılabilir? Öncelikle yerleştireceğim sayılar 0, 1, 2. Şimdi toplamların 3'ün katı olmasını istediğim için 0 olsa mesela 3'ün katı olur. Ya da 3 olsa 3'ün katı olur. Zaten 6 olma ihtimali sütunlar için söylüyorum yok. Öncelikle şöyle olsa 0, 1, 2. 0 seçtiysen burası 0 değil mi mecbur? 1 seçtiysen burası mecbur 2. 2 seçtiysen burası mecbur 1. Yani şu satırdakileri seçme şansın yok senin. Şansın nerede var? Yukarıda var. Üst satırı seçtiğin anda ikinci satır otomatik seçiliyor. Ve 0, 1, 2 bunlar kendi arasında 3 faktöriyel farklı şekilde yani 6 farklı şekilde sıralanmaz mı? Şimdi diğer duruma bakalım. Kırmızı kalemimizi seçerek. Bir de şu durum var. Hepsini aynı seçerse mesela A, A, A olursa toplamları 3A yapar. Alt taraf üçlü seçtikten sonra yine seçme şansın yok. Her birinin 0 olduğunu, her birinin 1 olduğunu, her birinin 2 olduğunu düşünürsen 3 tane durumum var. Toplamda 6 artı 3'ten dolayı 9 durum var arkadaşlar. Bu istenilen durumu sağlayan toplamların 3'ün katı olduğu. 5 adet 1 TL madeni para 3 çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılabilir? 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Bir de K, K diyelim. Şimdi bu K'ları ben şöyle yerleştirirsem birinci çocuğa 1 TL, ikinci çocuğa 2 TL, üçüncü çocuğa 2 TL vermiş olurum. K'ları şöyle yerleştirirsem K, K, 1 burada. İlk çocuğa 4 TL verdim, ikinci çocuğa 1 TL, üçüncü çocuğa hiç para vermedim gibi. Öyleyse bu K'yı rastgele buralara yerleştirdiğim anda ben ne yapmış oluyorum? Kaç para vereceğimi, yani çocuklara dağıtılacak olan parayı dağıtmış oluyorum. Elimde ne var? 2 tane K harfi, 5 tane de 1 TL var. Yani 5 tane 1 ve 2 tane K kendi arasında nasıl sıralanır? Nasıl sıralanır? 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diye sıralanır. Yani 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 6 kere 7 42. 42'yi de 2'ye böldüğümüz zaman sonucumuz 21'e eşit olmuş olur arkadaşlar.
Mehmet yukarıda verilen birim karelerden her birini elinde bulunan 4 farklı renkteki boyayla boyayacaktır. Ortak noktası bulunan birim karelerin farklı renkte olması koşuluyla bu işlem kaç farklı şekilde yapılabilir? Yapacağımız şu. İlk önce buraya biz 4 farklı renkte boyayamaz mıyız? 4 farklı renkte boyadık. Gelelim şuraya. Buraya mecbur şu ikisi temas halinde olduğu için 3 farklı renkten birini boyayabilirsin. Burası için ise şu ve şu renkleri kullanamazsın artık. Bu iki rengi kullanamazsın. 4 seçenekten ikisini birer tane birer tane kullandık buraya. İki seçeneğim buraya kaldı. Bu renk bundan farklı olmak zorunda değil. Aynı olabilir şu ikisi. Ama bu ikisinden farklı olmak zorunda. 4 renkten ikisi burada kullanıldı. O zaman buraya 2 renk kaldı. Buraya geldim. Bu da şu ikisinden farklı olmak zorunda. Öyleyse iki renk de buraya geldi. 2 kere 2 4, 4 kere 4 16, 16 kere 2 32, 32 kere 3 tam 96, 3 çarpı 4 çarpı 2'nin kübü. 96 farklı şekilde arkadaşlar boyama işlemi yapabiliyormuşuz. 9. soruya bakalım. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı bir sayının birler basamağındaki rakam diğer basamaklarındaki rakamların tam katı oluyorsa bu sayıya ne deniyormuş? Son katlı sayı denir. Örneğin 236. 6 hem 2'nin hem 3'ün katı. 8 hem 1'in hem 4'ün katı. Sayım ABC olacak. Biz C seçeneğini düşünelim. Yani birler basamağı. Birler basamağı bir kere 1 olamaz. Çünkü 1 olursa rakamlar birbirinden farklı olmaz. 1, 1, 1 seçmem gerekiyor. Birler basamağı 2 olamaz. Çünkü 2 olursa 1'in 2, 1'in 1 seçmek zorunda kalırım. Öyleyse 2 değil de 4 seçmek zorundayım gibi görünüyor C için. C 4 olabilir. C5 olamaz. Yine 1'e 5 olur. Rakamları farklı yapamam yani. Asal olduğu durumlar sıkıntılı benim için öyleyse. 6 olabilir. 8 olabilir. Ve 9 olabilir. 4'ü düşünsem. 4'ü bölen sayılar 1 ile 2 değil mi? Başka var mı? 2 ile 2 var ama rakamları farklı oluyor o zaman. 6'yı düşünsem 1'e 2 olabilir. 1'e 3 olabilir. 2'ye 3 olabilir. Başka seçeneğim var mı? Yok. 8'i düşünürsem 1 2 olabilir. 1 4 olabilir. 2 4 olabilir. Başka seçenek var mı? Yok. 9 için sadece ne olabilir? 1 ve 3 olabilir. 1 ile 2 olursa bunlar kendi arasında 2 faktöriyel farklı şekilde sıralanır. Çünkü biri yüzler biri onlar basamağı alacağı için 2 sayı geldi. Aynı şeyi şurada düşünsem. Burada da 2 faktöriyel. Burada da 2 faktöriyel. Tabi burada birler basamağı 6 iken burada da 2 faktöriyel. Yani 2, 2, 2, 6 da buradan geldi mi? Aynı şeyi burada bakalım. 2 faktöriyel burası. Birler basamağı 8 iken. 2 faktöriyel burası. 2 faktöriyel burası. Oysa 2, 2, 2, 6 da burası yaptım mı? Geldik en sonuncusuna. Birler basamağı 9 iken. 1 ile 3 gelir sadece. Bunları da kendi arasında iki farklı şekilde sıralarım. 6, 6, 12, 14, 16. 16 farklı sayı arkadaşlar yazılabiliyormuş. Son katlı sayı ifadesi verilen. 10. soru. Fahri telefon görüşmesi yapacağı kişinin 7 basamaktan oluşan telefon numarasını öğrenmek için Suat'ı arıyor. Suat telefon numarasını unuttuğunu, yalnız numaranın 3 hanesi 3 tane 2, 1, 1, 2, 3 tane 2, 2 tane 5, 1, 2, 2 tane de 7, 1, 2. Oluştuğunu hatırlıyor. Kaç basamaklıymış telefon? 7 basamak. Zaten bizim buraya yazdığımızda 7 tane basamak var. 3 tane 2, 3 tane 2, 2 tane 5, 2 tane de 7. Buna göre Fahri kaçıncı denemede görüşmek istediği kişi kesin. Yani diyor ki bana bununla diyor 7 basamaklı kaç sayı yazılabilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sayı var. 7 faktöriyel. Tekrar edenleri bölmem lazım. Çünkü tekrar edenlerin kendi arasındaki değişimleri sonucu değiştirmiyor. 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 7, 6 çarpı 120. Çünkü 5 faktöriyel 120. Direkt yazalım dedim onu. 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2, 2 kere 2 de 4. Yani şu ikisinin çarpımları 4 yaptı. Bununla bunu bir sadeleştirsek 20 yapmaz mı? 4 ile 20'yi sadeleştirsek 5 yapmaz mı? 5 kere 6 30. 30 kere 7 210 farklı şekilde arkadaşlar 210. denemede aradığı kişiyi bulabiliyormuş. 11. soru. Yukarıda 8 tane özdeş yön gösterici oyuncak bulunmaktadır. Bu oyuncakların tamamı aşağıdaki boşluklara yerleştirilecektir. Boşluklar şuralar herhalde. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Boşlukların 3 tanesine oyuncak konulmuştur. Şunlar oyuncak olmuş. Herhangi iki oyuncak yön gösterici üst üste gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde boş olan yere yerleştirebilir? Herhangi 5 tanesini şu boşluklara yerleştirecekmişim. Üst üste koymak yasakmış. Öncelikle şunu düşünelim. Şuraya yerleştirilecek oyuncak kaç farklı şekilde yerleştirilebilir? 1. N burada, S burada olabilir. 2. S burada, N olabilir. N burada olabilir. O zaman iki farklı şekilde yerleştirilmez mi birinci oyuncak? İkinci oyuncak aynı şey geçerli değil mi ikinci oyuncakta da? O zaman birinci oyuncak iki farklı şekilde, ikincisi iki farklı şekilde, üçüncünün de hiçbir farkı yok oradan. İki farklı şekilde onu yerleştirdik. 4, 2, 5, iki farklı şekilde yerleştirilir. 5 tane oyuncağı yerleştireceğiz zaten. Hepsi özdeş olduğu için diğer 3 tane oyuncak benim için önemli değil. 8 tane oyuncak vardı ya. 2 üzeri 5 yaptı. 2 üzeri 5 de zaten arkadaşlar neye eşittir? 32 eşittir. Cevabımızın Ceyhan olduğunu görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Bu testimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.